Bir maç olacağını biliyoruz. Çünkü güçlü bir takıma karşı oynayacağız. Çok tecrübeli bir takıma karşı oynayacağız. Ama biz de kalitemizi biliyoruz. Son dönemimizde iyi bir performans yakaladığımızı biliyoruz. Dolayısıyla bu maçtan iyi bir sonuç almak bizim için önemli olacak.
Süleyman Bey'le başlayalım. Kendinizi tanıtarak bilgisi lütfen.
Süleyman Arat, Hürriyet. Ee, öncelikle Sevilla maçında e, Fenerbahçe'mize başarılar diliyorum. E, Valencia bu sene e, muhteşem bir sezon geçiriyor. Hem ligde hem kupada hem Avrupa'da peş peşe goller atıyor. E, gol krallığında da çok iddialı. Hem e, bu maçla ilgili e, gol anlamında bize neler söyleyebilecek hem de sözleşmesini merakla bekliyor Fenerbahçe taraftarları. Buna yönelik neler söyleyebilir? Çok teşekkür ederim.
Entonces, buena suerte para el partido y esta temporada tú juegas muy bien, marcas muchos goles en la liga, en la Copa, también en la Europa. ¿Qué quieres decir sobre eso y qué quieres decir sobre eh, renovación de tu contrato?
Muchas gracias. Eh, sí, gracias, gracias a Dios hemos, estamos teniendo un, un gran torneo, un torneo donde, donde a principio de año nos, nos trazamos un objetivo claro, eh, que es ganar el, el campeonato, así que estamos por buen camino. Y después agradecer por, por las buenas suertes para, para el partido contra, contra el Sevilla. Va a ser un, un partido muy importante para nosotros. Como dije al principio, sabemos el momento que estamos pasando. Tenemos que trasladarlo ahora a un, a un campo diferente que es la Europa League y tratar de hacer un buen partido.
Çok teşekkür ediyorum. Tanrı'ya şükürler olsun, güzel bir sezon geçiriyoruz hep birlikte. Sezona başladığımızda hedefimiz çok netti. Ligi kazanmak. Bu anlamda iyi bir yolda olduğumuzu düşünüyorum. Şimdi farklı bir turnuvada Avrupa arenasında bir maça çıkacağız ve o maçın ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Farklı bir turnuva ama biz her zaman elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Ah, el contrato, eh, nada, seguimos hablando con el club, esperemos llegar a, a un acuerdo.
Kulüple görüşmeye devam ediyoruz. Bir anlaşmaya varılmasını umuyorum.
Gürkan Ak, N T V. Öncelikle karşılaşmada başarılar diliyorum. Ee, daha önceki basın toplantılarında da aslında e, bu konuya değinmiştik. E, muhteşem bir sezon geçiriyor. Jorge Jesus'un kariyerine baktığımızda golcülere dokunuşlarını çok iyi hissediyoruz. İşte ilk akla Cardozo geliyor, Darwin Nunez gibi isimler geliyor. Valencia'ya şunu sormak istiyorum. Hocanın ona nasıl bir dokunuşu oldu, nasıl bir katkısı oldu bu performansında?
Entonces, eh, como hemos dicho, esta temporada eh, juegas muy bien, marcas muchos goles y siempre en los equipos de Jorge Jesus, delanteros marcan muchos goles como Cardozo o Darwin Núñez, y esta temporada tú eh, marcas muchos goles. Eh, ¿Cuál fue el efecto del míster en tu desempeño de marcar muchos goles?
Eh, nada, yo creo que primero es confianza. De, cuando tienes confianza por ahí puedes desempeñarte mucho mejor.
Y eso es lo que, lo que el míster ha demostrado tanto en mí como en todos mis compañeros. Porque si no me equivoco, creo que todos, todos hemos jugado tanto en la Liga, en la Copa de Turquía o en la Europa League. Hemos tenido la oportunidad de jugar todos y yo creo que eso, eso es bueno para el equipo porque lo vuelve mucho más competitivo.
Öncelikle hocanın güvenini hissetmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hocamız da geldiği ilk günden beri bunu bütün oyunculara hissettiriyor. Sadece bana değil, bütün takıma bu güvenini hissettiriyor. Lig maçları oynadık, kupa maçları oynadık, Avrupa maçları oynadık ve bu maçlarda bütün oyuncular süre buldu. Bütün oyuncular oynadılar. Dolayısıyla takım için bu hocanın güvenini hissetmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde oyuncular arasında rekabet de artıyor.
Enner için son soru Metin Bey.
Metin Pekgüven, T V Spor. Sevilla'nın dizilimine baktığımız zaman sistem olarak üçlü savunmayla oynadıklarını görüyoruz. Fenerbahçe'de bu sezon birçok defa üçlü savunmayla oynadı ve bunun antrenmanlarını yaptı. Bir hücum oyuncusu olarak rakiplerinin bildikleri bir sistemde oynamasının avantajı olduğunu düşünüyor mu?
Entonces la formación de Sevilla es, eh, ellos juegan con línea de tres atrás, en la línea defensiva juegan con tres jugadores. Y esta temporada Fenerbahçe también jugó así a veces con tres centrales fijos. Entonces tú conoces muy bien este sistema, ¿tú crees que puede ser un- una ventaja para delanteros conocer muy bien la formación del adversario?
Sí, ahora ahorita podemos decir que, que sí, pero después, después depende cómo se plantea el partido. Todo, todo se va, se va a ver cuando, cuando inicie el partido, ahí donde, donde podemos ver por, por dónde podemos hacerle daño al rival, por dónde podemos eh, llevar nuestras fortalezas a ese partido y esperemos estar en, en una, en una buena noche y traernos un buen resultado.
Evet, bu bir avantaj gibi gözükebilir ama önemli olan maç başladığında bunu sahaya ne kadar yansıtabildiğinizdir. Çünkü maç başladıktan sonra görürsünüz siz bütün çalışmalarını yapa- çalışmalarınızı yaparsınız. Rakibi nereden vurabileceğinizi, güçlü yönlerinizi nasıl kullanabileceğinizin çalışmalarını yaparsınız ama bunları ne kadar sahaya yansıtabildiğiniz önemli. Umarım iyi bir akşam olur bizim için, iyi bir sonuç alırız o maçtan.
Enner'e teşekkür ediyorum.
Muchas gracias, amigo.
Gracias.
Hocamızla devam ediyoruz. Sinan gene genel bir değerlendirmeyle başlayalım.
Quem é que o leva agora? Quem é que leva o Valência?
Kim götürecek Valencia'yı?
Ah, levas tu?
E, Você pode...
Barış götürsene.
O ele vai comer. Você pode falar, começar falando sobre o jogo.
Bom dia, uh, good morning a todos. Uh, vamos defrontar um adversário que tem uma história uh, muito linda nesta Liga Europa, já ganhou quatro vezes a Liga Europa.
Um adversário que, com grandes jogadores, uh, jogadores de nível uh, alto. Uh, basta dizer que no seu plantel tem três jogadores argentinos do último campeonato do mundo, não falando de outros. Mas também sabemos que o Fenerbahçe tem as suas, as suas hipóteses, são dois jogos e, portanto, vamos acreditar que neste primeiro jogo vamos ter capacidade para poder decidir a eliminatória uh, uh, em, em Istambul.
Herkese günaydın. Güçlü bir takıma karşı oynayacağız. Bu turnuvada güzel bir tarihi olan takıma karşı oynayacağız. Son yıllarda bu kupayı dört defa kazandılar. Kaliteli oyuncuları var, yüksek seviyede oyuncuları var. Dünya Kupası'nı kazanan Arjantin milli takımından üç oyuncuları var. Bunu söylememiz bile onların kalitesini gösteriyor. Diğer oyunculardan bahsetmesek bile bu bile bizim için bir gösterge. Ama biz de Fenerbahçe'nin gücünü biliyoruz. İki e, aşamalı bir e, eleme olacak bu. İnanıyoruz ki ilk maçta iyi bir sonuç alıp turu İstanbul'a taşıyıp turu geçecek gücümüz var.
Talha Bey. Mikrofonu bekleyelim.
Talha Arslan, Maçkolik. Kendisi UEFA Avrupa Ligi'nde Unai Emery'nin ardından en çok maça çıkan teknik direktör konumunda. Ee, kendisi iki kez Benfica ile final oynadı. Üçüncü kez final oynama hayalini kuruyor mu?
Então, depois do Unai Emery, você é o técnico com mais jogos na Liga Europa. E você jogou final duas vezes. Você sonha em jogar pela terceira vez?
Uh, claro que sonho em, em poder estar a terceira final da Liga Europa. Uma das finais que eu perdi, curiosamente, foi para o Sevilha. Uh, mas uh, quando tu estás nos oitavos de final, uh, já estás num, num patamar que tudo pode acontecer e, portanto, o Fenerbahçe eliminar o Sevilha vai para os quartos de final e se tiver um pouco de sorte no sorteio, uh, como eu disse, tudo pode acontecer.
Tabii ki bunun hayalini kuruyorum. Üçüncü kez Avrupa Ligi finali oynamanın hayalini kuruyorum. Kaybettiğim finallerden bir tanesi maalesef Sevilla'ya karşıydı. Şu anda son on altı turundayız ve bu turda her şey mümkün. Bu seviyede her şey olabiliyor. Eğer biz bu turu geçersek çeyrek finale kalacağız. Ve eğer kura şansı da yanımızda olursa bu turnuvada her şey olabilir bizim için.
Ünal Bey.
Ünal Canbay, beIN Sports. Başarılar dileriz karşılaşmada. E, Sevilla sabırla pas yapan bir takım. Rakip yarı sahaya yerleşip set hücumlarını uygulamaya çalışan bir takım. E, ama savunma arkasında da yapılan koşularda çok pozisyon veriyor. Yarın nasıl bir taktik anlayışla sahada olacak hoca? Farklı bir sistem, diziliş, e, kadro olabilir mi?
Então, Sevilla é uma equipa que joga eh, com a bola com muita paciência. Eles gostam de fazer troca de passe, eles têm, eles gostam de fazer ataque posicional e com muita paciência, mas eles têm problemas quando o adversário joga uma bola atrás da linha defensiva deles. Amanhã, com que mentalidade, com que tática vocês vão jogar? Você pode mudar o sistema ou, ou, ou tática ou como vocês vão jogar?
Bom, o Fenerbahçe, ao longo desta, desta Liga Europa, uh, fez dez jogos, uh, dos dez jogos ganhou sete e empatou três. Uh, para chegarmos aos oitavos de final da Liga Europa, fizemos uma, uma, um campeonato bonito. Uh, jogámos de várias, isto para responder à pergunta, jogámos de várias maneiras em termos de sistema uh, na Liga Europa, e amanhã, uh, de acordo com aquilo que a gente pensa que é o melhor para o jogo do Sevilha, uh, também vamos o fazer, mas não vamos mudar nada que a equipa já não esteja habituada a fazer.
Fenerbahçe bu sezon Avrupa Ligi'nde on maç yaptı. Bu on maçta yedi galibiyet, üç beraberliği var. Son on altı turuna kalırken güzel bir performans sergiledik. İyi bir başlangıç yaptık turnuvaya ve oynadığımız bu maçlarda pek çok farklı sistemle oynadık. Dolayısıyla her maç takım için en iyi sistem hangisiyse o sistemi seçeceğiz. Ama şuna emin olabilirsiniz ki yarın oynayacağımız sistem takımın alışık olmadığı bir sistem olmayacak. Muhakkak daha önce oynadığımız bir sistemde oynayacağız.
Ömer Bey.
Ömer Çelikbaş, Yeni Şafak Spor, öncelikle başarılar diliyorum. Aslında hoca sürekli olarak ilk hedefinin Süper Lig şampiyonluğu olduğunu belirtiyor. Avrupa'da işler yolunda gidiyor. Eğer seviye ilerse çeyrek finaldeyiz. Artık bu hedef konusunda yeni bir güncelleme gelecek mi? Yani Fenerbahçe hem ana hedefi Süper Lig hem de Avrupa'da örnek veriyorum final diyebilecek miyiz? Teşekkür ederim.
Então você sempre tem dito que o objetivo principal é ganhar a Liga Turca, mas como a, o time vai muito bem na Liga Europa também, você pode considerar a Liga Europa também para ser um objetivo importante nessa temporada?
Nós, quando começámos a Liga, a Liga Europa, foi sempre com o pensamento de chegar mais longe possível, porque sabíamos e sabemos que não somos os, os favoritos à conquista uh, desta Liga Europa, onde tem, neste momento, a, a Liga Europa, quando tu chegas a este nível, oitavos de final, quartos de finais, é o nível de Champions, onde tens as melhores equipas da Europa. Uh, portanto, o objetivo traçado foi sempre, como disse bem, o Campeonato Turco e a Liga Europa é onde nos deixarem chegar. Como eu já disse, fizemos umas eliminatórias espetaculares de dez jogos e, e queremos, queremos continuar. Uh, sabemos que o Sevilha uh, é um rival uh, forte, um rival que tem uma experiência uh, e tem um historial desta Liga Europa que o Fenerbahçe não tem. Mas uh, temos as nossas possibilidades e, e para olhar para a frente, portanto, respondendo à pergunta se nós somos um dos candidatos à, à vitória da Liga Europa, claro que não somos, mas somos uma equipa que neste momento acreditamos que passo a passo podemos ter uma chance.
Daha önce de belirtmiş olduğum gibi bu turnuvadaki hedefimiz her zaman gidebildiğimiz kadar uzağa gitmekti. Biliyoruz ki biz bu turnuvada favori değiliz. Çünkü özellikle son on altı turuna kaldığınızda veya çeyrek finale kaldığınızda bu turnuvanın seviyesi Şampiyonlar Ligi seviyesi gibi oluyor. Çok güçlü takımlar var. Ama biz de iyi bir performans sergiledik. Bizim tabii ki ana hedefimiz Türkiye Ligi'ni kazanmak ama Avrupa Ligi'nde de güzel bir başlangıç yaptık. İyi bir on maç geçirdik. Bu şekilde devam etmek istiyoruz. Sevilla güçlü bir takım, tecrübeli bir takım. Fenerbahçe'ye göre bu turnuvada daha tecrübeli bir takım ama bizim de kendi imkanlarımız var. Biz önümüze bakıyoruz. Biz bu turnuvayı kazanmak için favorilerden biri değiliz ama inanıyoruz adım adım şansımızı arttırabiliriz.
Ceren Hanım.
Futbol Plus YouTube kanalı Ceren Dalgıç. Öncelikle Sevilla maçında başarılar diliyorum. Süper Lig şampiyonluğunun sizin için ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Her fırsatta dile getiriyorsunuz. Fakat basına playoff'la alakalı açıklamalarınız çıktı. Bu konuda netlik kazanması açısından soruyorum. Bir kez de sizden duymak istiyoruz. Playoff oynanmalı mı sizce?
Então, a gente sabe a importância de ganhar a Liga Turca para você. E ontem saiu algumas notícias sobre você, dizendo que você eh, pensa que talvez seria melhor jogar um playoff na Liga Turca. E você pensa nisso? Você acha que seria melhor jogar um playoff na Liga Turca?
Bom, uh, eu estou aqui para comentar a competição que é a Liga Europa, para, para comentar a Liga Turca vamos ter outras oportunidades para fazer. Uh, uh, aquilo que eu quero dizer, uh, não respondo diretamente à pergunta, vou dizer que a Liga, a Liga Turca, uh, há dois concorrentes possíveis neste momento mais perto de ganhar a Liga Turca, que é o Fenerbahçe e o Galatasaray, nada está decidido. Uh, quanto ao resto, não vou comentar. Aquilo que eu disse foi pela minha cabeça, tudo o que eu falo é pela minha cabeça. Não, na minha carreira como treinador não tenho ninguém que me, que me dê opiniões aos meus ouvidos. Uh, e, portanto, uh, estou aqui para, para comentar uh, aquilo que é o jogo, que é o jogo do Sevilha. Mas deixei esta opinião com respeito à pergunta. Uh, eu não tenho mais a dizer.
Burada Avrupa Ligi maçını konuşmak için bir aradayız. Türkiye Ligi ile ilgili konuşacak vaktimiz olacaktır muhakkak. Dolayısıyla sorunuza direkt bir cevap veremem. Ama şunu söyleyebilirim. Şu anda Türkiye Ligi'ni kazanmak için iki güçlü rakip Fenerbahçe ve Galatasaray yarışıyorlar. Şampiyonluğu kazanmaya en yakın olan iki takım bu ve şu an e, lig belirlenmiş değil. Geri kalanı ile ilgili pek fazla yorum yapmak istemiyorum şu anda. Benim düşüncelerim, benim kafamdaki düşüncelerimdir. Kimse bana bir fikir vermez. Bir teknik direktör olarak her zaman ben kendi kafamda kendi düşüncelerime sahip olurum. Ama belirtmiş olduğum gibi şu anda Sevilla maçı için buradayız. Başka bir şey söylemek istemiyorum.
Gürkan Bey.
N T V Gürkan Ak, e, hocaya da başarılar diliyorum karşılaşma öncesinde. E, takımdaki eksikler giderek azaldı. Batshuayi son olarak takımla çalışmalara başlamıştı. Zannediyorum Perez sakat. E, Batshuayi yarın kadroda olur herhalde. Bu konuda bir problem var mı?
Então, os jogadores lesionados começaram a voltar à equipa. Batshuayi começou a treinar com a equipa. Se eu não me engano, só o Luan Peres está lesionado. E você pode nos informar se o Batshuayi pode ser convocado amanhã, está disponível para jogar?
Sim, como disse, nós neste momento só temos um jogador lesionado, que é o Luan, um, que está lesionado já, como vocês sabem, desde o jogo do Rennes, não é? Uh, o Batshuayi recuperou, vai, vai estar convocado para o jogo. Uh, o plantel nesse, nesse aspecto, em termos de lesões, felizmente, uh, só temos o Luan. Esperamos que dentro de pouco tempo ele possa voltar à equipa, porque é um jogador fundamental na minha ideia de jogo, principalmente defensiva. Uh, mas o Batshuayi vai estar, se hoje no treino, não é? Ainda falta um treino hoje e outro amanhã em Espanha. Portanto, ainda faltam dois treinos. Se não acontecer nada ao Batshuayi, vai estar no jogo, não tenho dúvida.
Sizin de belirtmiş olduğunuz gibi şu anda takımımızda bir sakat oyuncu var. O da Luan Peres. Bildiğiniz gibi Rennes maçında bir sakatlık yaşamıştı. Batshuayi sakatlığını atlattı, iyileşti. Yarın kadroda olabilecek. Bu anlamda sadece Luan Peres'in iyileşmesini bekliyoruz. Umarız o da kısa sürede takıma katılır. Çünkü o benim oyunumda özellikle defansif anlamda önemli bir oyuncu. Batshuayi şu anda kadroda olabilecek durumda. Tabii bugün bir antrenmanımız daha olacak. Orada bir sıkıntı yaşamazsa ve yarın da Sevilla'da bir antrenmanımız olacak. Bu antrenmanlarda bir sıkıntı yaşamazsa şu anda kadroda olabilecek durumda.
Son soru Metin Bey.
Metin Pekven, T V Spor. Sevilla son mücadelesinde Atletico Madrid'e altı bir mağlup oldu ve bu mücadele aslında Sevilla için de, e, ayrı bir motivasyon kaynağı, çıkış maçı olarak görüyorlar ve baskı altında oldukları görülüyor. Bu baskı Fenerbahçe için bir avantaj mı yoksa dezavantaj mı?
Então, o Sevilla perdeu o último jogo seis a um contra o Atlético Madrid e agora estão, eh, tem muita pressão neles e isso pode ser uma motivação para eles, esse jogo. Então, você acha que essa pressão neles é uma vantagem para vocês ou desvantagem?
Bom, uh, os jogadores de Sevilha são jogadores que estão habituados à pressão de toda a ordem, são jogadores que têm um historial como jogadores de grandes equipas, de grandes seleções. Uh, e, portanto, são jogadores também, quando o orgulho deles é ferido, que é o que vai acontecer, uh, eles vão querer mostrar uh, quinta-feira toda a sua capacidade e todo o seu valor que eles têm como, como jogadores. O facto de terem perdido seis a um com o Atlético de Madrid, para mim, vai ser, não favoreceu nada, vai ser, portanto, um tónico para a equipa do, do Sevilha muito maior. Uh, mas nós estamos preparados para o ambiente uh, do, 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 de jogar em Sevilha. Uh, sabemos que é um ambiente uh, muito, muito quente, uh, os adeptos são, são extremamente calorosos para a equipa uh, e, portanto, uh, estamos preparados para tudo. Se formos uma equipa melhor que a equipa do Sevilha taticamente, taticamente, vou dizer três vezes, taticamente, podemos equilibrar o jogo. Se não formos melhor taticamente, temos muita dificuldade.
Sevilla oyuncuları baskı altında oynamaya alışkın oyuncular. Onlar çünkü her zaman büyük takımlarda oynadılar. Dünyanın en iyi milli takımlarında oynayan oyuncular. Dolayısıyla onlar bu tarz baskı ortamlarına alışkınlar. Aynı zamanda onlar için gururları çok önemli. Eminim ki Perşembe günü oynayacakları maçta kendilerini göstermek isteyecekler, kapasitelerini, değerlerini göstermek isteyecekler. Evet, altı bir kaybettiler son maçı ama bu benim için bir gösterge değil. Zor bir maç olacak. Biz de orada oynayacağımız zor atmosfere hazırız. Orada taraftarların çok ateşli bir atmosfer oluşturacağını biliyoruz ama biz karşılaşacağımız her şeye hazırız. Eğer taktiksel anlamda iyi, onlardan daha iyi olursak, ki bunu üç kere tekrarlamak istiyorum. Taktiksel anlamda onlardan daha iyi olursak biz iyi bir şans yakalayabiliriz orada ama taktiksel olarak onlardan daha iyi olmazsak çok zorluk yaşarız.
Teşekkür ediyoruz herkese.
Teşekkür.